Emir. Ya kardeşim ben Gülsüm'ü annesine götürüyorum da müsaitseniz size de uğramak istedim.
Koray Feriha gitti.
Ne?
Oğlum gitti işte sokakta tek başına. Koray bul onu.
Emir sen niye gitmiyorsun peşinden? Nereye gitti?
Ben gidemem, Allah beni kahretsin ya. Koray ne olur bul onu.
Gülsüm Feriha'yı ara. Kötü bir şey olmuş.
Tamam hemen arıyorum.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ya telefonu kapalı.
Lütfen daha sonra.
Ne olmuş ki şimdi?
Bilmiyorum Gülsüm. Bilmiyorum.
Koray, Feriha orada baksana. Feriha canım. Üşümüşsündür sen, sana ıhlamur kaynatayım mı? O zaman su getireyim. Hatta önce bak senin yüzünü yıkayalım ama. Feriha.
Ben yıkarım.
Feriha.
Feriha Emir'i vurdu mu sana?
Emir.
Yanınızda mı?
Evet. Ne yaptın sen kardeşim?
Feriha canım hadi anlat da içini dök biraz ha.
Gel şöyle biraz.
Koray onu görmem lazım.
Emir çok erken daha.
Ben nasıl böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ben kendimi kaybettim.
Hadi evine git. Dinlen biraz. Bak Feriha burada bizim yanımızda. Uyur zaten birazdan.
Onu görmeden gidemem. Koray kendi gözlerimle görmem lazım. İyi mi, nasıl?
Emir, hadi git kardeşim. Git. İkinizin de zamana ihtiyacı var. Ben sabah arayacağım seni, hadi.
Feriha canım, konuşalım mı biraz ha? Tamam, sen bilirsin. Ben yukarı çıkayım o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.